Yaz arasının ilk haftasını geride bıraktık. Önümüzde yarışsız geçecek daha bir aya yakın bir süre var ama yine de tabii ki haftalık sizlerle. Bu sefer yarış özeti olmadan haftanın önemli ve ilginç haberlerine birlikte bakacağız. Haberlere geçmeden önce kanala abone olmayı, beğeni ve yorum desteği vermeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler. O zaman hazırsanız haftalık başlıyor. Williams, Carlos Sainz'a ilk kez geçen yıl Abu Dhabi'de henüz Lewis Hamilton'ın onun yerini alacağı bilinmeden önce teklif götürdüğünü açıkladı. Pazartesi günü yapılan açıklamada Sainz'ın önümüzdeki iki yıl için Williams'la anlaştığı duyuruldu. Sainz, Audi ve Alpine'den gelen teklifleri değerlendirirken Red Bull ya da Mercedes'in kendisine kapılarını açmasını umuyordu. Ancak bu bekleme biraz uzun sürmüş olacak ki Sainz'ın takımı Williams oldu. Williams takım patronu James Vowles, Sainz'a geçen yıl Abu Dhabi'de teklif götürdüklerini ve görüşmelerin aylardır sürdüğünü belirtti. Vowles, Williams'ın geçen yıl şampiyonayı yedinci sırada tamamlamasının ardından Sainz'ı Ferrari'den ayrılmaya ikna edeceğine inanıyordu. Tabii bu inanç durumu Sainz Ferrari'den gönderilmeden önceydi. Williams iki bin yirmi dört sezonuna aracın fazla ağır olması nedeniyle geride kalarak başladı. Vowles, Sainz'ın takıma gelmesinin Hamilton'ın Ferrari ile anlaşmasının ardından daha olası hale geldiğini ifade etti. Ayrıca James Vowles, Hamilton'ın Ferrari'ye geçişinden haberdar olmadığını ve bunun kendisi için tam bir şok olduğunu söyledi. Vowles geçtiğimiz haftalarda aralarında Valtteri Bottas ve Esteban Ocon'un da bulunduğu diğer pilotlarla görüşmelerde bulunsa da bunun Sainz anlaşmasının suya düşmesinden korkulduğu için bir B planı olarak yapıldığını belirtti. Vowles başka kimseyi aramadıklarını ya da irtibata geçmediklerini, sadece Carlos'un takıma katılmayacağı netleşirse birden fazla seçeneğin olduğundan emin olmak istediklerini söyledi. Peki sizce Carlos Sainz iki bin yirmi beşte Williams'ta başarılı olabilecek mi? Red Bull takım patronu Christian Horner önümüzdeki on sekiz ayda Formula birde dört takım arasında çok yoğun bir savaş bekliyor. Bu sezon dört farklı takımdan yedi pilot galibiyete ulaştı ancak sürücüler şampiyonasında Max Verstappen zirvede yer alıyor. Horner gelecek yıl mücadelenin daha da yakın olacağını ve şampiyonluk için dört takımın savaşacağını düşünüyor. Horner tutarlı düzenlemelerin bu tür bir rekabeti mümkün kıldığını vurguladı ve şöyle söyledi. dört takımın ilk sıralar için kendi aralarında mücadele etmesi spor için iyi bir şey. Formula birin tarihine bakarsak iki bin beşte McLaren en iyi araca sahipti fakat tutarlı düzenlemeler sayesinde birkaç takım kendi aralarında mücadele ediyordu. iki bin yirmi altıda yeni düzenlemelere geçeceğiz ve bu da bir takımın avantaj kazanmasına yol açacak. Ancak önümüzdeki on sekiz ay boyunca dört takım arasında çok sıkı bir mücadele göreceğiz. Sauber'in iki bin yirmi beş koltuğu için sürpriz bir aday ortaya çıktı. Robert Shwartzman. İsviçreli ekip Carlos Sainz'ın sözleşme teklifini reddedip Williams'la anlaşmasının ardından yeni bir sürücü arayışına girdi ve İtalyan Formula uno'ya göre Shwartzman'ı ciddi olarak değerlendiriyor. Shwartzman bu sezon dayanıklılık yarışlarında Ferrari için yarışıyor ve aynı zamanda İtalyan ekibin F birdeki yedek pilotu olarak görev yapıyor. Mattia Binotto'nun Sauber'e yani Audi'ye katılması Shwartzman'ın takımla anılmasını mantıklı kılıyor. Çünkü Binotto Ferrari günlerinden Shwartzman'ı iyi tanıyor ve hakkında olumlu yorumlar yapmıştı.
Sauber'in ilgilendiği bir diğer genç pilotsa Formula üçte şampiyon olan ve şu anda Formula ikide yarışan Gabriel Bortoleto. Ancak Bortoleto, McLaren'ın genç sürücü programının bir parçası olduğundan bu durum Sauber'le anlaşmasını zorlaştırabilir. Sauber'in genç sürücü programında yer alan Zane Maloney ise koltuk için adaylar arasında değil. Diğer potansiyel adaylar arasında Valtteri Bottas, Guan Yu Zhou ve Mick Schumacher bulunuyor ancak Mick Schumacher'in takıma katılma ihtimali oldukça düşük görünüyor. Audi Red Bull Sportif Direktörü Jonathan Wheatley'nin takımdan ayrılarak Audi F bir projesinde takım patronu olarak yeni bir göreve başlayacağını resmen duyurdu. Wheatley iki bin yirmi dört sezonunun sonuna kadar Red Bull'daki görevine devam edecek ve ardından Formula bire bir yıl zorunlu ara verecek. Red Bull'da geçirdiği on sekiz yıl boyunca önemli başarılara imza atan Wheatley, takımın başarılarında kritik bir rol oynadı. Red Bull takım patronu Christian Horner, Wheatley'nin ayrılığı hakkında şu açıklamayı yaptı. Jonathan'la on sekiz yılı aşkın süredir devam eden uzun ve başarılı bir ilişkimiz oldu. İlk olarak takım yöneticisi, sonrasında ise sportif direktörümüz olarak altı takımlar şampiyonluğu ve yedi pilotlar şampiyonluğuna yaptığı katkı takım tarihimizde sonsuza dek bir mihenk taşı olarak kalacak. Horner takımdan ayrılan arkadaşı için böyle güzel sözler söyledi ancak şunu reddetmememiz gerekiyor ki Red Bull hala dağılmaya ve parçalanmaya devam ediyor gibi görünüyor. Audi ise iyi ve güçlü bir yapılanmayla geliyor. Sizce Alman üretici başarılı olabilecek mi? Red Bull takım patronu Christian Horner takımın motor ve şasi departmanlarını aynı yerleşkede birleştirerek iki bin yirmi altı sezonuna hazırlandıklarını duyurdu. Horner, Red Bull'un Ferrari ile birlikte Formula birde motor ve şasi departmanlarını tek yerleşkede bulunduran tek takım olduğunu vurguladı. iki bin yirmi altıda Formula birde hem motor hem de şasi yönetmeliklerinde büyük değişiklikler olacak. Motor tarafında M G U H kaldırılacak ve elektrik gücünün etkisi yüzde elliye çıkarılacak. Red Bull ve Ford tamamen sürdürülebilir yakıtlarla çalışan bir V altı motor geliştirmeyi planlıyor. Honda'nın ayrılmasıyla motor üretimini kendi bünyesinde gerçekleştirecek olan Milton Keynes merkezli takım bu stratejiyle kaderini tamamen kendi ellerine almayı hedefliyor. Horner bu yaklaşımın uzun vadede büyük fayda sağlayacağını belirterek kaderimizi tamamen kendi ellerimize alıyoruz. Ferrari dışında Formula birde motor ve şasi departmanlarını aynı yerleşkede bulunduran tek takımız. Mercedes'in bile iki farklı tesisi var. Bu imkansız bir görev gibi görünebilir ancak uzun vadede bunun karşılığını alacağımızı düşünüyoruz, dedi. Max Verstappen son zamanlardaki Mercedes iddialarına yanıt vererek Red Bull'la olan bağını vurguladı. Üst üste üç kez dünya şampiyonluğuna ulaşan Verstappen iki bin yirmi birden bu yana seksen yarışın elli birini kazanarak büyük bir dominasyon sergiledi. iki bin yirmi dört sezonunun ilk yarısını da McLaren pilotu Lando Norris'in yetmiş sekiz puan önünde tamamlayan Hollandalı pilot üst üste dördüncü kez şampiyonluğa ulaşmak için büyük bir avantaja sahip. Red Bull'un Talking Bull podcast'ine konuşan Verstappen, Red Bull'un onun için ikinci bir aile olduğunu belirterek Mercedes'le ilgili iddiaları zayıflattı. Kariyerimdeki en önemli anlar takımla çıktığım ilk yarış ve kazandığım ilk şampiyonluk diyebilirim. İlk yarış özellikle çok önemliydi çünkü Toro Rosso'dan Red Bull'a yeni geçiş yapmıştım. Bazı insanlar bunun doğru bir karar olup olmadığını sorguluyordu. Neyse ki o hafta sonu çok iyi geçti. Bu da hem beni hem de Helmut Marko'yu çok mutlu etmişti. İlk şampiyonluğumuz da çok duygusaldı. Bu anıları asla unutmayacağım. Genelde takımla olan ilişkim kesinlikle ikinci bir aile gibi hissettiriyor. Çünkü burada gerçekten kendim olabiliyorum ve bu benim için çok önemli, dedi.
Red Bull'un tamamen Verstappen üzerine kurulu bir takım olduğu doğru ancak Formula birde ne zaman ne olacağı asla belli olmaz. Bu sezon başında Hamilton'ın Mercedes'ten ayrılıp Ferrari'ye geçeceğini söyleseydiniz buna kaç kişi inanırdı ki? Verstappen'in bu söylemleri Mercedes ihtimalini zayıflatmış gibi görünse de bu ihtimalin hala masada olduğunu unutmamak gerekiyor. Daniel Ricciardo yaz arasının ardından R B'de Yuki Tsunoda ile birlikte yarışmaya devam edecek. Motorsport'un haberine göre Red Bull yönetimi şu an için sürücü kadrosunda değişiklik yapmama kararı aldı. Red Bull ve R B takımlarının kadro yapısının gözden geçirilmesi amacıyla Milton Keynes'deki fabrikada gerçekleştirilen toplantıda takım patronu Christian Horner ve motor sporları danışmanı Helmut Marko gibi üst düzey yöneticiler yer aldı. Gündemin en önemli maddesi Sergio Perez'in durumu üzerindeydi ve Red Bull Perez'le devam etme kararı aldı. R B takımı ile ilgili yapılan değerlendirmelerde ise Yuki Tsunoda'nın mevcut takımda kalacağı, Daniel Ricciardo'nun ise yaz arasının ardından R B'de yarışmaya devam edeceği kararlaştırıldı. Ricciardo iki bin yirmi dört sezonuna inişli çıkışlı bir başlangıç yapmasına rağmen Belçika'da puan alarak performansında ilerleme kaydetti. Bu durum Red Bull'un onunla devam etme kararında etkili oldu. R B C E O'su Peter Bayer, Ricciardo'nun takıma büyük katkı sağladığını ve Yuki Tsunoda'yı desteklemede önemli bir rol oynadığını belirtti. Ayrıca Ricciardo'nun çarşamba günü Imola'da R B ile bir çekim gününe katılması ve Liam Lawson'ın da bir sürüş yapması planlanıyor. Ricciardo yaz arasının ardından sezonun kalan kısmında performansını arttırmayı ve gelecek yıl için güvence altına almayı hedefliyor. Söylentilere göre Sergio Perez, Liberty Media'nın desteği sayesinde koltuğunu korudu. İddialara göre yaz arasından önceki son yarış olan Belçika Grand Prix'e ikinci sıradan başlayıp yedinci sırada bitiren ve takımı yine hayal kırıklığına uğratan Perez'in bileti takım patronu Christian Horner tarafından kesilmişti. Horner'ın Belçika Grand Prix ardından yapılan takım toplantısında takımın üst düzey yöneticilerine Perez'le yolların ayrılması konusunda kararının kesin olduğu söylendi. Ancak basına sızan iddialara göre bu karar sonrası Formula birin çatı şirketi olan Liberty Media devreye girdi ve Perez'in Meksika'daki taraftarlar ve spora olan ilgi için çok önemli olduğunu belirterek Red Bull'u bu kararından vazgeçirdi. Bu durum aslında hala bir spekülasyon ve iddia ancak pilot harcamaktan asla çekinmeyen bir takım olarak bildiğimiz Red Bull'un üst üste bu kadar başarısız performans sergileyen Perez'i hala koltukta tutması da alışılagelmiş bir durum değil. Sizce Perez Red Bull koltuğunda oturmayı hala hak ediyor mu? Evet, yaz arasının ilk haftasında en öne çıkan ve ilginç haberler işte bunlardı. Araçları pistte görmek için biraz daha beklemek ve özlemek zorundayız. yirmi üç Ağustos'ta ilk antrenman seansıyla, yirmi beş Ağustos'ta ise ilk yarışla Hollanda'da heyecan tekrar başlayacak. Haberlerle ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.